Gerçekten de çok güzel şeyler hazırladım. Umarım beğenirler. Tabii beğenirler. Karamel. Sen benim adımı mı unuttun? Ha. Zil çaldı. Gel bakalım. Şapşal seni. Aa, hoş geldiniz. Gelin içeri. Yavaş oğlum. Merhaba, merhaba. Ay. Ay bugün demirim de düşük ha. Merhaba. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Geçin içeri, geçin. Bunu benim söylemem gerekiyordu. <laughs> Ay. Geçeyim şöyle. Aa. Canım sen şey, sen yine ilaçlarını almadın değil mi? Üf, alayım geleyim. Siz oturun. Ay. <laughs> İyi misiniz Güneş Bey? Gel Güneş. Tamam ben seni alayım. Ben Güneş Bey'in rahatsız olduğunu bilmiyordum. Vallahi ben de bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Geçmiş olsun bakayım. Evet. Öf bu kız öf. Kızım. Sen, misafirler geldi, sen hala gelmiyorsun. Tamam anne, geleceğim birazdan. Hemen bekliyorum seni. Ayıp oluyor ya. on yedi yaşına gelmişsin. Ay, hoş geldiniz. Geçmiş olsun Güneş Bey. Oy, bu uzun zamandır var ya. Doktora gidiyorum. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Güneş Bey. Ay pardon. Kumsalı aşağı indirmeye çalışıyordum da. Kuyruğunda bana bela getirecek ya. Ne kadar uğraştım yemeklere. Evet çok e, leziz gözüküyorlar. Ay uğraşmışsın kız. Evet. Zahmet olmuş. Yok yok merak etmeyin.
Hoş geldiniz. Aa, sen ne kadar büyümüşsün. Oo, sen büyümüşsün Kumsal. Eh, aynen, zaman geçiyor ya zaten. Ne bekliyordunuz? Kumsal. Hadi sen e, misafirlere çikolata tut, kolonya tut hadi. Tamam anne. E, pardon baba. Hı, üf, daha yeni içtim ilacımı ya. Pardon baba. Geliyorum anne. İnşallah. Ay, çikolatalar burada olacak. <gasps> Lan! Siz kimsiniz?
Misafir çocukları.
Hmm. Çikolatayı mı yediniz? Allah'ım sabır. Anne!
Eyvah, ispiklemeye gidiyor.
Anne! Efendim kızım, çikolatayı mı bulamadın yine? Hayır anne, misafir çocuklarını zincirleyin ya. Çikolataları yemişler hepsini. Aa, bizim kızlarımız yapmaz öyle şeyler ya. Biz onlara sanki yemek vermiyormuşuz gibi. <laughs> Biz, bizimkiler yapmaz ya. Ee, yanlış görmüşsündür Kumsal. Anne gelir misin? Gelirim kızım. Bağırma ama bana. Özür dilerim. Ama sinirliyim. Hadi gidelim yukarı artık. Tamam gidelim. Gel. <laughs> Kusura bakmayın. Yok yok, ne, ne kusuru yani. <laughs> Aa, Kumsal. Geldim anne. De bu ne ya? Şu edepli çocuklara bak. Yerleri siliyorlar. Güneşi temizliyorlar ya. Anne. Kumsal seni yalancı. Hepsini yedin değil mi sen? O yüzden saklamaya çalışıyorsun, insanlara atıyorsun. Hayır anne. Edepsiz seni. Uf, çocuklara bak ya. Teyze biz buraları siliyoruz. Sesine ne oldu? Benim sesim hep böyleydi teyze. Ya anne, bir saniye önce çikolata yiyorlardı. Edepsiz seni. Gel Kumsal sen. Siz devam edin çocuklar, sizi sevdim ben. Tamam teyze. Gel çocuğum, inelim biz.
Kalbim durdu.
Gel sen buraya. Hıh. Yalancı seni. Ne oldu? Çocuklar çikolatayı yemiyormuş. Yerleri siliyorlarmış. Ne? Ne?
Ne oluyor? Ne bileyim ben, evde yapmıyorlar. <laughs> Köpek seni. Kendi yemiş çikolataları çocuklar iftira atıyor. Kusura bakmayın. Yok yok. Aa, biz başka bir şeye şaşırıyoruz şu an ama. Tamam. Ben size yemekleri getireyim. Ben de düşüp duruyorum. Ne oluyor ya? Allah Allah. Sizden intikamımı alacağım. Siz bekleyin. Hmm, sodaları çıkaralım. Ne oluyor? Ne oluyor? Merhaba Kumsal. Adımı nereden biliyorsun? Bir orada. <laughs> Ya her şey bana kaldı. <laughs> Ben şunlara bakayım. Olmaz böyle şey. <gasps> Ki- Kiraz. Ne yapıyorsunuz siz? Bu mu tenef... Bu mu tenef... Türkçeyi unuttum. Bu mu temizlik?
Temizlik yapıyoruz. Tabak temizliği. Kiraz'a ne oldu? Ay o da öldü. Ben olay yerinden kaçayım. Kiraz sus artık. Kapayım bari. Sonunda. Ben gidiyorum.
Ben politik olarak böyle düşünüyorum. Yani e, bana hak vermek zorunda değilsiniz. Aynen, çok haklısınız gerçekten. Bence de. Ve ben şöyle düşünüyorum ki bence öyle mi düşünüyordunuz?
Alın çocuklarınızı gidin. Ay. Alın şunları. Ne, ne oldu? Evet ne oldu? Demin yerleri siliyorlar demiştiniz. Çikolataların hepsini yiyorlar. Hepimiz hayvan değil miyiz? Bunlar farklı tür hani bunlar bence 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 bunlar farklı tür. Alın gidin çocuklarınızı. Oo, sizden de beklenmezdi Karamel Hanım. Gel Savana, gidiyoruz. Ayıp oldu. Ay ben erkektim. Ayıp oldu hanımefendi. Kalkın çocuklar, gidiyoruz. Evet kalk. <clears throat> Evet çocuklar kalkın gidiyoruz. Sana ne oluyor ya? Ne bileyim. Hadi çocuklar. Evet kalkın babalar, biz gidiyoruz. Evet. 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 Yapma baba. Çok kötü. Lütfen. <clears throat> Tamam. Evet. Hadi gidelim. G- gidecek misiniz artık? He aynen gidiyoruz. Edepsizlik olmaz böyle. Ay. Çiçeği götürüyor. Şaka şaka be. Alın. Hırsızlık yapmam ben. Allah Allah. Böyle bir şey olmaz artık. Ben bunlara güvenmiştim ya. Allah Allah. Ayıp artık. Güneş iyi misin?